Herkese merhaba. Şöyle bir düşünelim. Dünyada neredeyse iki yüz tane kendi başına buyruk, egemen ülke var. Peki bu kadar farklı aktör varken ortada nasıl bir düzen olabiliyor? İşte bu sorunun cevabı uluslararası hukuk dediğimiz o karmaşık ama bir o kadar da büyüleyici alanda yatıyor. Gelin bu sistemin küresel sahnede işleri nasıl yürüttüğünü hep beraber keşfedelim. Hadi başlayalım. İşte bütün meselenin kalbindeki soru da bu aslında. Yani her ülke kendi kanunlarını yaparken hepsinin üzerinde bir dünya kanunu olabilir mi? İşte uluslararası hukuk tam da bu. Bu imkansız gibi görünen dengeyi kurmaya çalışan sistemin ta kendisi. Peki, bu küresel hukuk sistemini anlamak için yol haritamızda neler var? Önce en temelden uluslararası hukuk nedir diye soracağız. Sonra sahnedeki oyuncuları yani aktörleri tanıyacağız. Ardından bu kuralların nereden geldiğine yani kaynaklarına bakacağız. Oyun alanının ne kadar genişlediğini, ülkelerden uzaya nasıl uzandığını göreceğiz ve en sonunda da en büyük gerilime odaklanacağız. Egemenlik ve sistem arasındaki o hassas denge. Her bir başlık bu büyük yapbozun en önemli parçalarından biri olacak. O zaman ilk bölümümüzle hemen başlayalım. Uluslararası hukuku en basit haliyle şöyle düşünebilirsiniz. Devletlerin birbiriyle nasıl konuşacağını, nasıl ticaret yapacağını, nasıl anlaşacağını belirleyen bir nevi küresel işletim sistemi. En temel, en akademik tanımı bu. Ama sakın yanlış anlaşılmasın. Bu bir dünya hükümeti var demek değil, kesinlikle değil. Tam tersine bu sistem, bağımsız devletlerin barış, ticaret, diplomasi gibi hayati konularda kaosa sürüklenmeden bir arada yaşayabilmek için üzerinde anlaştıkları ortak bir oyun kuralları bütünüdür. Peki bu sistemin kökleri nereye dayanıyor? Aslında yüzlerce yıl öncesine. Her şey bin altı yüz kırk sekizde Westfalya Barışı'yla başlıyor diyebiliriz. Bu anlaşmayla ilk defa devletlerin kendi iç işlerinde tam egemen olduğu ve başka hiçbir gücün onlara karışamayacağı fikri doğdu. Ama tabii yüzyıllar sonra o büyük dünya savaşlarının getirdiği korkunç yıkım devletlere acı bir ders verdi. Barışı korumak için artık bir araya gelmek, birlikte hareket etmek zorundaydılar. Önce Milletler Cemiyeti denendi, başarısız oldu. Ama en sonunda bugünkü sistemin temel taşı olan Birleşmiş Milletler kuruldu. Güzel. Peki bu kurallar kimleri bağlıyor? Eskiden olsa bu sorunun cevabı çok basitti. Sadece devletleri. Ama artık, inanın bana, dünya sahnesinde çok daha fazla oyuncu var. Başlangıçta bu hukuk, adından da anlaşıldığı gibi sadece ve sadece devletler arasındaki ilişkilerle ilgiliydi. Tek oyuncu onlardı. Ama zamanla Birleşmiş Milletler gibi, Dünya Sağlık Örgütü gibi uluslararası örgütler de sahneye çıktı ve kendi rollerini oynamaya başladı. Hatta günümüzde insan hakları hukuku ve uluslararası ceza hukuku sayesinde bireyler olarak bizlerin bile bu sistemde hem hakları hem de sorumlulukları var.
İşte tam bu noktada bir dönüm noktası yaşandı. Birleşmiş Milletler arabulucusu Kont Bernadotte, Kudüs'te bir terör örgütü tarafından öldürüldüğünde uluslararası hukuk daha önce hiç sormadığı bir soruyla yüzleşti. Birleşmiş Milletler, yani bir örgüt, kendi görevlisinin başına gelen bir zarardan dolayı egemen bir devletten tazminat isteyebilir miydi? Bu sorunun cevabı kelimenin tam anlamıyla her şeyi değiştirecekti. Ve Uluslararası Adalet Divanı'nın verdiği o tarihi danışma görüşü tam olarak buydu. Bu kararla divan dedi ki, evet, Birleşmiş Milletler gibi örgütler artık sadece devletlerin bir araya geldiği topluluklar değildir. Onlar kendi başına hareket edebilen, dava açabilen, sorumluluk sahibi olan uluslararası hukuk kişileridir. İşte bu karar küresel sahnenin kurallarını sonsuza dek değiştirdi. Harika. Peki bu küresel kurallar aslında nereden geliyor? Yani ortada bir dünya parlamentosu olmadığına göre bu yasaları kim yapıyor? Aslında iki ana kaynağımız var. Birincisi, hepimizin bildiği anlaşmalar. Bunlar devletler arasındaki yazılı resmi sözleşmeler gibi. İkincisi ise çok daha ilginç bir şey, örf ve adet hukuku. Bunu yazılı olmayan bir kural gibi düşünün. Devletler belli bir davranışı o kadar uzun süre ve o kadar tutarlı bir şekilde tekrarlıyorlar ki bir noktadan sonra bunu artık yasal bir zorunluluk olarak görmeye başlıyorlar. Ve işte o davranış bir anda bağlayıcı bir kurala dönüşüyor. Hatta bazen bir kuralın oluşması için yüzyılların geçmesi bile gerekmiyor. Ani örf ve adet diye adlandırdığımız çok ilginç bir kavram var. Bu ne demek? Bir kuralın neredeyse bir gecede bütün dünyanın gözü önünde ortaya çıkması demek. Bunun en efsane örneği Truman Bildirisi'dir. bin dokuz yüz kırk beşte A B D, kıyılarına bitişik denizin altındaki kıta sahanlığında bulunan doğal kaynaklar üzerinde hak iddia ettiğini duyurdu. Normalde ne beklersiniz? Diğer devletlerin buna dur bakalım ne yapıyorsun diye itiraz etmesini. Ama tam tersi oldu. Diğer devletler vay canına bu aslında çok iyi bir fikirmiş diyerek kendileri de benzer iddialarda bulunmaya başladılar. Ve işte böylece neredeyse anında kıta sahanlığı kavramı evrensel bir uluslararası hukuk kuralı haline geliverdi. Bu kuralların geçerli olduğu alanlar da zamanla öyle bir genişledi ki artık sadece karaları ve denizleri değil, çok daha fazlasını kapsıyor. Bakın, uluslararası hukuk dünyayı ve hatta ötesini farklı hukuki bölgelere ayırıyor. Bir, devletlere ait olan hepimizin bildiği sahipliği topraklar var. İki, kimseye ait olmayan ama herkesin kullanabildiği alanlar var. Açık denizler ve uzay gibi. Hukukta bunlara res communis deniyor, yani herkesin ortak malı. Ama bir de en özel kategori var. İşte bu, insanlığın ortak mirası. Bu o kadar güçlü bir fikir ki derin deniz yatağı veya ay gibi yerlerin tek bir ülkenin malı olamayacağını söylüyor. Bu anlayışa göre bu alanlar tüm insanlığın ortak mülküdür ve sadece bugünün değil gelecek nesillerin de yararına yönetilmek zorundadır. Ne kadar müthiş bir kavram değil mi?
Ve şimdi geldik en can alıcı noktaya. Uluslararası hukuktaki o temel gerilime. Yani bir devletin kendi egemen gücüyle uyması gereken küresel kurallar arasındaki o bitmeyen çatışmaya. Bu gerilimin ne kadar gerçek, ne kadar somut olduğunu görmek için sizi bir anlığına bin dokuz yüz yetmiş dokuza götüreceğim. Tahran rehineler krizine. İranlı öğrenciler A B D Büyükelçiliğini işgal ettiğinde uluslararası hukukun en temel, en kutsal kurallarından biri test ediliyordu. Diplomatik ilişkilerin temelini oluşturan Viyana Sözleşmesi'ne göre bu kurallar pazarlığa açık değildir. Kesindir. Elçilikler başka bir ülkenin toprağında adeta egemen bir sığınaktır. Bu temel kurallar olmazsa ülkeler arası güvenli iletişim ve diplomasi imkansız hale gelir. Tahran'daki krizde ise bu kuralların hepsi ama hepsi birer birer ihlal edildi. Ve tabii ki Uluslararası Adalet Divanı'nın kararı son derece netti. İran, uluslararası yükümlülüklerini açık ve ağır bir şekilde ihlal etmiştir. İşte bu davanın en kritik noktası bu. Mükemmel bir yaptırım gücü olmasa bile ortada devletlerin davranışlarını ölçen, onları sorumlu tutan ve neyin doğru neyin yanlış olduğunu belirleyen bir küresel hukuk sistemi vardır. Ve bu sistem asla yerinde durmuyor, sürekli evrim geçiriyor. Çünkü yirmi birinci yüzyılın sorunları artık tek bir ülkenin tek başına çözemeyeceği kadar büyük ve karmaşık. Düşünsenize, küresel ekonominin düzenlenmesinden tutun da çevre krizine, soykırım gibi uluslararası suçların yargılanmasından, iklim değişikliği nedeniyle sular altında kalma riskiyle karşı karşıya olan devletlerin hukuki statüsüne kadar. Uluslararası hukuk bugün tüm bu yeni ve zorlu sorunlara çözüm bulmak, yeni kurallar geliştirmek zorunda. Ve bu da bizi son sorumuza getiriyor. Dünyamızın sorunları giderek daha küresel hale gelirken bu kurallar bütünü geleceğimiz için ne anlama geliyor? Devletlerin ortak çıkarlar için egemenliklerinden bir parça feragat etmesini gerektiren bu sistem, bizi bir arada tutan bir güce mi dönüşecek yoksa güçlü olanın her zaman haklı olduğu bir dünyada yetersiz bir hayal olarak mı kalacak? İşte bu, cevabını hep birlikte yaşayarak göreceğimiz bir soru.